Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Fortnite Duo bir şekilde yine maçlarımızı atacağız. Bugün arkadaşlar dereceli sıfır inşaada oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Umarım güzel keyifli video olur. Size şimdiden keyifli seyirler. Biz hemencecik maçımıza geçelim. Oradan devam edelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir kalabalık. Seriden bir lootumuzu yapmamız lazım. Ama tabii öncelikle bir silah bulmamız lazım. Allah, burada silah yok. Arkamda adam koşturuyor. Tamam, silahımı buldum. Sen neredesin canım? Yakınımda mısın? Lan. Tamam, birini aldım. Birini aldım. Tamam, diğerini aldım. Var mı yakında adam canım? Tamam ama dikkatli ol, daha olması lazım adamlar. Bir sağlığımı fulleyeceğim, geleceğim. Ben iki kişi aldım ama daha bir iki kişi olması lazım. Çatıya çıkayım bakayım. Hani şurada adam var bak. Şunun içinde. Sen kuruyorsun değil mi onları? Adamın üstünü açtım. Burada bir yerde. Atlayalım içeri. Gel. Gel böğürtlen kızı gel. Gel. Takip et beni. Adam kaç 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 taret kurmuş. O adam burada bir yerde. Gösterme gösterme. Boşuna hasar alma. Tam kıracağım yerde. Tamam. Bak enayi. Arkadaşlar oyuna taret mi gelmiş böyle ya? Aynen. Bu bir şey. Enayi bizi taretle korkutuyor bak. Neyse. Kalsın. Güzel güzel. Aynen. Güzel killimizi aldık. Başka olmayabilir burada. Birbirlerini yemiş de olabilir. Aha, bir daha var. Bir daha var. Tamam, alıyorum. Sağlı az. Tamam, hallettim. Arkadaşı da geliyor. Arkadaşı da burada. Sağlığı çok az. Nereye gitti lan bu? Tamam, hal tamam onu da hallettim. Uh, bunun galiba silahı yoktu. Aynen, aşağıdan gelmiş bunlar.
Tamamdır arkadaşlar, güzel. Canım, alıyorum bunu. Hemen bir sağlığımızı basalım. Tamam. Burada arkadaşlar beş kill çıkarttık. Güzel oldu bence. Hemen hızlıdan bir lootlanalım biz, sonra devam edelim. Buralar zaten lootlanmış. Tarafa bakınalım. Var mı bir dingil? Yakın, yakın. Yakında adam var. İki kişi geliyorlar bize. Sağlığım çok az lan. Of, çok seri geldiler ya. Bu ara adamlar çok hızlı geldiler. Ve lootum da çok kötüydü biliyor musun silahları. Neyse devam. Evet arkadaşlar hemencik atlayalım bakalım etrafta. Allah Allah, kimse gözükmüyor. Çok ilginç. Ben burasını orta çok fazla sevmiyorum. Ama burada bayağı bulut var. Buradan seriden lootlanalım. Madem kimse yok. Hızlıca lootlanalım gidelim. Orayla N P C'lerle çatışıyorlar. Aha gördüm. Gidiyorlar canım.
Ben de bir başka birini gördüm.
Oo çok kalabalıklar ha orada. üç kişi lan onlar. Sıktın mı? N P C biri. Sıkma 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 sıkma. Dur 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 dur.
Ben ay, N P C'ye sıktım.
Aynen. Onlar N P C'den kaçıyor demek. Gel gel yaklaşalım. Gel yaklaşalım. Gel canım yaklaşalım. Ya çok yavaş koşuyor bu ya. Alan dışına gidiyor ya adamlar da. Buradalar. Sıkıyorum.
Bekle, ben görmedim daha. Benimki koşacak da.
Ulan nasıl sıkamadım lan?
Nerede?
Bir kere vurdum. İşaretimde. Mermim bitti. İşaretimde. Az yaklaşıyorum sadece. O adam da bana yaklaşıyor. Tamam, kalkanını kırdım. Biri düştü. Bitirdim. Tamam, diğeri şurada. O sende.
Oha.
Bana roket atacak. Yaklaşıyorum mecburen.
Ne oldu lan öyle?
Roket attı. Sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor.
Bekle, geliyorum ben de.
Acil gelmen lazım, sağlam sıfır.
Tamamdır. Sen kimsin lan enayi? Gel. Gel canım. Adam seni vurdu ya. Sana oynadı. Enayi. Tamam, güzel hallettik. Sana ne attı biliyor musun? Roket attı. Neyse, güzel hallettik.
Bana şey yeter misin kit?
Tamam. Al. Sağlıklarını.
Yemin ederim şu an doldum. Daha fazla sağlam var.
<laughs> Sağlıklarını. Gördüm adamı. Şurada.
Kimi gördün?
yüz on altı vurdum. Şuradaydı.
Hemen geliyorum.
Tamam. Aha, sağ, sağlık falan full orada.
Ne oluyor lan orada?
Alabildiklerini al. Yavaştan yaklaşacağız, tamam mı canım? Nasıl vuramadım ya? Tamam bak şurada. Yavaştan yaklaşacağız, alan geliyor. üç deyince koş. Koş. Arkamdan istersen koş benim. Bende kalkan var. Tamam. Bekle oğlum, geliyoruz lan. Sen kimsin lan, bizi uzaktan sıkıyorsun? Kaçıyor mu lan, ne yapıyor?
Kaçtı. E, büyük eve geldi, gördüm.
Gördüm. Ah be, totosundan vuramadım. Tamam gel canım.
Ben bir kere vurdum ama yirmi.
Tamam olsun, gel canım. Alana doğru gidelim biz. Tamam. O tek başına büyük ihtimal. Geliyorum sana doğru. Oo bak burada loot var. Ama her şeyimiz var. Geliyorum. Bir saniye. İstersen o taretini kur bir yere. Güvenmediğin bir yer varsa at oraya. Kalsın orada. Bunu da halledelim.
Nereye gideceğiz? Adamı öldürecek miyiz?
Yani adam bir kişi. İstersen dalalım. Ne yapalım?
Adam nerede ki?
Evde bir yerdedir büyük ihtimalle. Gördüm bir tane. Şurada. Tam şuradaydı. Bize doğru gelebilir o. İki kişiler hatta.
Ben görmedim.
Bas, vurayım mı? Artık çok geç.
Ha, gördüm.
Artık çok geç.
Anlamadım. Gördüm.
Sıktın mı? Kime vurdun? Vurdun mu?
Üç kişiler.
Biri N P C büyük ihtimal. Dikkatli ol. Aha onlar başka birilerine çatışıyorlar. Galiba. Burada. Şurada birini gördüm. Şu an tam üç kişi kaldı. O biri son iki kişi. Az ben bir yaklaşıyorum.
yüz beş vurdum birine.
Kaç vurdun?
yüz beş.
Çok iyisin.
Aşağıda evdeler.
Bunlar birbirlerine çatışıyorlar.
Gördüm.
Tamam güzel. Basalım mı? Basalım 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 basalım. Gel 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 gel. Bir kişi kaldı. O da burada. Ah be, mermim bitti. Alan orada.
Nerede?
Alan orada. Gel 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 bana doğru gel. Adam tam şurada. Gel bana doğru. Bak yanında onun biri var ama o N P C. Yani asıl adama odaklan canım. Gel yanıma. Buna.
Acaba adamı görmedim desem.
Burada adam. Gördüm mü? Çıkacağım şimdi. Ulan vuramadım ya. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Ama adam madalyonlu. Ulan burada bak. Oy! İnce kafasını aldım. Çok iyiydi bu arada. Nice shot. Güzel vurduk. Uf, birinciliğimizi aldık. Güzel. Az önceki maç güzel başlamıştık. Ama lootumuz çok kötüydü. Ondan çabuk öldük. Bu maçta da lootumuz çok iyiydi. Adamları görmedik. Son, sonunda güzel birinciliğimizi aldık.
Evet.
Güzeldi. Güzel, eğlenceliydi. Toplam üç avlama. Ellerinize sağlık. Altında üç oldum galiba. Yok. Aynen, altın üç oldum. Hatta yarıladım. Güzeldi. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bu maçımız kısa oldu ama güzel bir winimizi de aldık en azından sonunda. Bayağı bir uğraştık biz çünkü adamları aradık, adam bulamadık. Bulunca da güzel bir birinciliğimizi aldık. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenme ve yorum yapmayı unutmayın sizden ricam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.